Çemberin analitiği. Analitik düzlemde merkezi A virgül B noktasına eşit uzaklıktaki R birim noktaların kümesine M merkezi R yarıçaplı çember denir. Bakın burası bizim merkezimiz. Merkezimizden R birim uzaklıktaki noktaların kümesinden kastı bakın şunlar. Bu noktalar bir araya geldiğinde neyi oluşturuyor? Çemberi oluşturuyor. Bu da merkezi A virgül B olan ve yarıçapı R olan çemberin denklemidir. Merkezi altıya dört olan çemberin denklemini bulalım demiş. Çemberin denklemi ben şöyle yazacağım. Bakın eğer altı virgül dört ise o zaman x eksi altının karesi artı y eksi dördün karesi eşittir r kare şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Bakın burada da merkezi orijinde olan çembere merkezil çember denir. Çünkü e, merkezi orijini olduğu için sıfıra sıfır noktasıdır. O zaman x kare artı y kare eşittir r kare olur. Merkezi başlangıç noktası olan diyor. Yani orijinden bahsediyor burada. Biz hemen şöyle bir analitik düzlem, hemen analitik düzlem çizelim. İşte merkezi orijini olan bakın şöyle bir çember çizeceğiz. Ve bu çembere şöyle bir teğet doğrusu varmış. Bakın üç x artı y eksi on şeklinde teğet doğrusu varmış. Şimdi ben ne düşünüyorum? Önce bu çemberin yarıçapını bulmam lazım. O zaman şu merkezin doğru olan uzaklığını bulacağım. Yani nedir? sıfıra sıfır noktasının şuradaki üç x artı y eksi on doğrusuna olan uzaklığını bulacağım. Uzaklığı nasıl hesaplıyorduk? H eşittir. Bakın burada x ve sıfır, sıfır ve buradaki sıfır ile x ve y'nin yerine yazıyorum. üç çarpı sıfır artı sıfır eksi on mutlak değer içerisinde katsayılarının karekökü üçün karesi artı birin karesi. Bakın buradan ne geldi? sıfır sıfır yukarısı on geldi. on bölü kök on geldi. Bu ne demektir? on kök on bölü on demektir. Burada kök ondur. Yani R buradan ne geldi? Kök on geldi. Şimdi benim merkezim sıfıra sıfır mı? Denklemi yazalım o zaman. X kare artı y kare eşittir. R de kök on yani geldiği için karesi ne olacak? on olacak. Şimdi burada da x eksenine teğet çemberler verilmiş. X eksenine teğet ve merkezi A virgül B olan çemberin denklemi x eksi a'nın parantez karesi artı y eksi b'nin parantez karesi, o da b kare. X eksenine teğet olduğu için bakın x eksenine teğet olduğu için buradaki bakın şu uzaklık bizim yarı çapımız oluyor. Yani b bizim yarı çapımız olduğu için o yüzden buraya ne yazıyoruz? B yazıyoruz. Bakın burada merkezi beşe yedi olan ve x ekseni teğet olan çemberin denklemini bulun diyor. Merkez bu olduğuna göre ne yazacağız? X eksi beşin karesi artı y eksi yedinin karesi. Bakın x eksenine teğet dediği için kimi alacağız bir burada? yedi alacağız. O zaman yedi bizim neyimiz olacak? Yarıçapımız olacak. Burada da bakın y eksenine teğet çemberler çizilmiş. Merkezi A virgül B olan bu sefer de bakın şuradaki mesafe yani A bizim neyimiz olacak? Yarıçapımız olacak. Burada da y eksenine teğet çemberin denklemi verilmiş bize.
Merkezi eksi yediye eksi dört noktası ve y eksenine teğet olan çemberin denklemini bulun diyor. Denklemini yazalım. Bakın burada çemberin denklemini yazıyorum. Eksi yedi olduğuna göre x artı yedinin karesi artı y artı dördün karesi eşittir. Y eksenine teğet dediğine göre bakın bu benim yarıçapım olacak. Eksi yedinin yani yedinin karesi olacak bu da. Şimdi burada da her iki eksene teğet olan çemberler çizilmiş. O zaman şöyle bir durum var. Bakın burada dikkat ederseniz şu uzunluklara biz R dersek, buraya da R dersek o zaman mutlak A da R'ye eşit, mutlak B de ne olmak zorunda? R'ye eşit olmak zorunda. O zaman ben şöyle bir denklem yazabilirim. X eksi R'nin karesi artı Y eksi R'nin karesi o da eşittir R kare şeklinde denklemi ne yapabilirim? Yazabilirim. Analitik düzlemde üçüncü bölgede bulunan iki eksene de teğet olan. Bakın üçüncü bölgede bulunan. Şimdi şu benim analitik düzlemim. Üçüncü bölge şurası. Her iki eksene de teğetse e, o zaman ne olacak? Eksi beşe beş olmak zorunda. Bakın şöyle bir şey olacak. Benim görsel olarak çizmeye çalıştığım bu. Yarıçapı da beş birim olan bir çember. O zaman yazalım çemberin denklemi. X artı beşin karesi olacak artı y artı beşin parantez karesi, o da eşittir ne olacak? Yarıçapın beş birim olduğu için beşin karesi olacak. Şimdi burada da verilen bu kapalı, bakın kapalı çember denklemi açıldığında bakın şu ifade tam kareden geliyor. Bu ifade de tam kareden geliyor. Sonra düzenliyoruz bu ifadeyi. Bakın burada x kare artı y kare eksi iki a x eksi iki b y a kare artı b kare eksi r kare var. Şimdi biz artık çember denklemlerinde bakın şu eksi iki a olan yere d diyeceğiz. Eksi iki b olan yere ne diyeceğiz? E diyeceğiz. Bakın burası da benim neyim olacak? F olacak. Şimdi çember denkleminde bakın x kare artı y kare dx artı ey ifadesini gördüğümüzde bu ifadeler bana merkezi, yani çemberin merkezini verecek. Şu ifadede bakın şuradaki ifadede çemberin bana neyini verecek? Yarı çapını verecek. Şimdi buradaki d'nin karesi artı e kare eksi dört f, dört f ifadesi çemberin diskriminantıdır. Eğer bu ifade sıfırdan büyükse bir çember belirtir. Eğer sıfıra eşitse bir nokta belirtir. Eğer sıfırdan küçükse çember ne yapmayacak? Belirtmez. Şimdi burada verilen şu denklemin, yani şöyle bir denklem gördüğümüzde bu ifadenin çember belirtmesi için bir A ile B eşit olacak ve sıfırdan farklı olacak. Bu birinci durum. İkinci durum C sıfıra eşit olmalıdır. Bir de burada şu ifadenin, bakın şu ifadenin ne yapması lazım? Sıfırdan büyük olsun ki ne yapsın? Çember belirsin. Burada bir şey dikkat edeceğiz. X kareli ve y kareli terimlerin katsayıları da bir olacak şekilde ne yapmamız lazım? Düzenlememiz lazım. Bazen eşit vermeyebiliyorlar. Orada ne yapacağız? Düzenleme yapacağız.
Denklemi analitik düzlemde bir çember belirtiyor ise bu çemberin merkezin koordinatlarını bulalım. Bir çember belirtiyorsa kesinlikle buranın ne olması lazım? sıfır olması lazım. O zaman ne yazıyoruz? M artı iki eşittir sıfır dersek m buradan ne gelecek? Eksi iki gelecek. Eksi iki yerine yazarsam x kare artı y kare, burası zaten gitti. Buradan ne geldi? Eksi sekiz x geldi. Eksi iki y geldi. Eksi buradan da ne geldi? kırk geldi. Eşittir sıfır olacak. Tamam. Şurası benim için neyi ifade ediyordu? D'yi ifade ediyordu. Şu kısımda benim için neyi ifade? Bak burası D olacak. Burası da ne olacak? E olacak. Peki çemberin merkezi neydi? Çemberin merkezinin formülü eksi D bölü iki eksi E bölü iki idi. Hatırlarsak. Şimdi o zaman yerine yazalım. Merkez o zaman bura eksi sekiz. O zaman ne olacak? dört olacak. Burası da ne olacak? bir olacak. dörde bir merkezi olacak çemberimizin. Analitik düzlemde orijinden geçen bir çember belirttiğine göre çemberin yarıçap uzunluğunu bulalım. Bakın orijinden geçen diyor. Orijinden geçen ne demek? sıfıra sıfır noktasından geçmesi lazım. Yani x yerine sıfır yazdığında y de sıfır olmak zorunda. Yazalım. O zaman hemen şuraya belirtelim. X eşittir sıfır, y eşittir sıfır için ne olacak? sıfır artı sıfır artı sıfır artı pardon eksi sıfır olacak burası. Artı n eksi bir eşittir sıfır olacaksa n buradan ne geldi? Bakın n buradan bir geldi. Şimdi neyi yerine yazdığımızda ne gelecek? X kare artı y kare eksi sekiz x gelecek. Eksi n bir olduğu için buradan iki y gelecek. O da eşittir sıfır olacak. Şimdi şurası benim için ne olacak? D olacak. Şurası benim için E olacak. F zaten buradan ne geldi? sıfır geldi. Bizim burada denklemimiz neydi? Denklemimizi bir yazalım. Yarıçap denklemimizi. R eşittir bir bölü iki. Hemen formülümüzü yazalım. Burası ne olacak? D kare artı E kare eksi dört F olacak. Peki yazıyorum bir bölü ikiye. D burada neydi? Bakın D burada eksi sekizdi. Karesine gelecek. altmış dört gelecek. E burada iki idi. Karesi ne gelecek? dört gelecek. F de sıfırdı. Burası ne geldi? altmış sekiz geldi. altmış sekiz bölü iki olacak. altmış sekizde dört çarpı on yedi yani iki kök on yedi bölü iki. Buradan da kök on yedi gelecek benim yarıçapım. Merkezi A virgül B yarıçapı R olan bir çemberin iç ve dış bölgeleri verilmiş. Bir tane de bize A noktası verilmiş. Şimdi A noktasının koordinatları x sıfır ve y sıfırı getirip bu çember denkleminde yerine yazdığımızda eğer sonuç R karenin yani yarıçapın karesinden küçük oluyorsa bu nokta çemberin iç bölgesinde. Eğer bu sonuç R kareye eşit oluyorsa çemberin üzerinde, yok yazdığımızda çıkan sonuç yarıçaptan yani yarıçapın karesinden büyük oluyorsa bu çemberin dış bölgesindedir. Şimdi burada çember denklemi verilmiş ve bir de noktalar verilmiş. Bunların birbirine göre durumlarını istiyor bizden. Önce hemen şunu yazmamız lazım. Mesela şu verilen çember denkleminin merkezi nedir bakın. on dört bölü iki yedi. Burası dört. Merkezi yediye dört. Tamam. yediye dört. Yarıçapı nedir bunun? Hemen R yarıçapına bakalım. Yarıçap formülü neydi? bir bölü iki D'nin karesi artı E'nin karesi eksi dört F'ten ne yapıyorduk biz? Yarıçapın formülünü buluyorduk. Hemen yerine yazdığımızda bakın on dördü ve sekizi getirip burada yerine yazdığımızda F'i de yerine yazdığımızda buradan bunun yarıçapı ne gelecek? Bu çemberin yarıçapı üç gelecek. O zaman ben çember denklemini yazıyorum.
Ne yazacağım buraya? X eksi yedinin karesi artı y eksi dördün karesi eşittir. Bakın burası ne geldi? üçün karesi. Çemberin denklemi aslında bu. Şimdi bize ne diyor? beşe beş noktasını yazıyor. Şimdi beşe beş noktasını yazıyorum. Ne geldi buraya? beş eksi yedi eksi iki eksi ikinin karesi buradan dört gelir. Buradan da bir gelir. Burası ne yaptı? beş. Buradaki beş dokuzdan küçük olduğu için bu çemberin iç bölgesindedir. Bakın bu çemberin iç bölgesinde. Hemen bunu sıkıştırmayalım. Alt tarafta çözelim. Bakın burada yine merkezim yediye dört geliyor. Bakın yarıçapına baktığım zaman R ikinin yarıçapı, bakın R ikinin yarıçapı da buradan ne gelecek? iki gelecek. Çemberin denklemini yazdığımda ne gelecek? X eksi yedinin karesi artı y eksi dördün karesi eşittir ikinin karesi şeklinde yazacağım. Yalnız bu sefer beşe dört noktasını yazıyorum. Yani x yerine beş yazdığımda eksi ikinin karesi burası dört gelir. Buraya dört yazdığımda sıfır gelir. O da eşittir ikinin karesi dört. Bakın dörde dört. O zaman buradaki nokta B noktası, B noktası şöyle yazalım. B noktası çember üzerindedir. Çember üzerindedir. Çember üzerinde. Bunu da geçtik. Hemen bir alttaki soruya bakıyoruz. Bakın buradaki merkeze baktığımızda yine buradaki merkezimiz ne olacak? M yedi virgül dört olacak. R üçün yarıçapı. Bakın buradaki R üçün yarıçapını hesapladığımızda burası ne gelecek? Kök on gelecek. Peki ben çember denklemi yazdığımda yazacağım. X eksi yedinin karesi artı y eksi dördün karesi eşittir on yazacağım. Peki bu sefer ne yazmam gerekiyor? dört virgül altı. Yani x yerine dört yazarsam burası üç, üçün karesi dokuz gelir. Buraya altı yazarsam ikinin karesinden dört gelir. Bakın burası on üç, ondan büyük. O zaman bu C noktası, C noktası çemberin, bakın çemberin dışındadır. Dışındadır diyeceğiz. Şimdi burada ise çemberin analitiğinde doğru ve çemberin birbirine göre durumları var. Eğer çember ve doğru iki noktada kesişiyorsa ortak çözüm yapıldığında deltası sıfırdan büyükse iki noktada kesişir. Eğer delta sıfıra eşitse doğru burada çembere teğettir. Ama yok delta sıfırdan küçükse doğru çemberi ne yapmaz? Kesmez. Aşağıda verilen çember ve doğruların birbirine göre durumlarını inceleyelim. Şimdi verilen ilk denklemle başlayalım. Bakın ilk denklemimiz bakın burada. Şimdi bu denklemin önce ben neyini bulacağım? Hemen merkezini ve yarıçapını bulacağım. Şimdi bunun merkezi nedir? Merkezi beş, yar, e, merkezi beşe üç yazalım. Ondan sonra yarıçapı. Bakın buradan R yarıçapı ne geldi? R yarıçapı kök beş geldi. Peki bunlar veriliyorsa ben bu çember denklemi nasıl yazarım? Hemen şöyle yazarım. X eksi beşin karesi artı y eksi üçün karesi o da eşittir beş. Şimdi bu ne demektir? Bu şu demektir. Y gördüğün yere bunları karşıya attığımızda x eksi üç de yazılıyor. Peki ben y gördüğüm yere x eksi üç yazarsam şu denklemde, çember denkleminde karşıma ne gelecek? iki x kare eksi yirmi iki x eksi yirmi iki x artı elli altı. Bakın bu ortak çözümdü. Şimdi bu ortak çözümün ben deltasına baktığım zaman yani b kare eksi dört a c yaptığımda deltası ne gelecek? Bakın diskriminantı ne geldi? dokuz geldi. Yani sıfırdan büyük. Bu ne demektir? Çemberle doğru iki noktada kesişiyor demektir.
Hemen şimdi diğer şuradaki ikinci sorumuza bakalım. Bunun merkezi, bakın bunun Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Şimdi ikinci sorumuzda hemen şu verilen çember denkleminin merkezini bir yazalım. Bakın şu denklemin hemen merkezini ben bir yazayım. Şimdi bunun merkezi nedir? Bunun merkezi beşe üçtür. Yarıçapı kök yarıçapı kök beştir. Şimdi denklemi yazdığım zaman denklem karşıma nasıl gelecek? X eksi beş karesi artı y eksi üçün karesi, o da eşittir beş. Peki burada ne istiyor benden? Burada y eşittir iki x eksi iki. Yani y gördüğün yere ne yazıyor? Bakın şurada y gördüğünüz yere iki x eksi iki yazılıyor. Peki yazdığım zaman ne gelecek? Bakın yazdığım zaman şöyle bir denklem gelecek. Yani x kare eksi altı x artı dokuz eşittir sıfır. Ben bunun diskriminantına baktığımda delta buradan ne gelecek? Bakın delta buradan sıfır gelecek. Bu bana neyi söyler? Bakın doğrunun çembere teğet olduğunu söyler. Şimdi şuradaki sorumuza bakalım. Bakın burada verilen denkleme göre benim merkezim ne olacak? Bakın benim merkezim beşe iki olacak. bir. Hemen yarıçapını yazalım. Bakın buradan yarıçapım ne gelecek? Yarıçapım üç gelecek. Peki çember denklemi ne gelecek o zaman? X eksi beşin karesi artı y eksi ikinin karesi, o da eşittir üçün karesi gelecek. Peki ben burada bakın y, hemen onu şöyle alalım. Şu ifadeyi şurada gösterelim. Burada diyor ki bakın y gördüğünüz yere ne yazmamızı istiyor? beş x eksi bir yazmamızı istiyor. Şu ifadeyi yazmamızı istiyor. Ben onu getirip burada yerine yazdığımda bakın benim karşıma ne gelecek? yirmi altı x kare eksi otuz altı x artı yirmi beş eşittir sıfır. Bu ifadenin ben deltasına baktığımda bakın deltasına baktığımda deltası eksi bin üç yüz dört geliyor. Yani bu ne demektir? Sıfırdan küçüktür. Yani aslında burada doğru ile çember pardon çemberle doğru ne yapmıyor? Kesişmiyor.